Paralar sayıyor.
İstanbul Bağcılar'da otomobil galerisi sahibi Adnan Göçer, kasasında bulunan 70.900 doların ön muhasebe elemanı TY tarafından çalındığını iddia etti.
Yanlış yoldasın, gel kardeşim, ben o parayı yarınki çek için ayırmıştım. Beni yakarsın.
Otogaleri işleten Adnan Göçer, ödemelerini yapmak için bankadan çektiği parayı çalışanı ön muhasebeci TY'ye kasaya koyması için teslim etti. TY ise paraları saydıktan sonra kasaya koydu.
Burada polise falan gitmek istemiyorum. Kameradan her şeyi gördüm. Lütfen gel.
Bu sırada Adnan Göçer'in misafirleriyle ilgilenmesini fırsat bilen TY, paraları alarak iş yerinden ayrıldı.
Çıkıyor, karşıya geçiyor. Bak şuraya kadar devam edeyim. Bak burada biraz hızlanacak.
Olay sonrası polise başvuran galerici Göçer, yaşananları anlattı.
İlk sefer başıma böyle bir şey geliyor. Dün gündüz saat 12-15 civarında benim ön muhasebe elemanım, çalışan personelim kasamdaki 70.900 dolar paramla birlikte kayboldu. Şikayetçi olduk. Kamera kayıtlarını karakola bildirdik. Sağ olsun emniyet ilgileniyor.